Evet, dünya ekonomilerini alt üst eden salgın sonrası en çok etkilenen sektörlerin başında şüphesiz e, turizm sektörü geldi. E, normalleşme sürecinin başladığı Haziran ayında sektör nasıl bir süreçten geçiyor? Bu yaz nasıl geçecek, nasıl başladı? Yaşanan sorunların üstesinden gelebilmek adına hangi destekler verilmişti bu dönemde? Bu arada güncel açıklanan destekler de var. Onların katkısı ne? Ne olacak e, sektörün e, sorunları üstesinden gelebilmek adına? E, bu salgın bittikten sonra sektör hangi değişimlere hazırlıklı olmalı? Bizler tüketiciler hangi değişimleri göreceğiz? İşte tüm bu soruların yanıtlarını yarım asrı devirmiş bir firmaya, Tura Turizm'e soracağız. Tura Turizm Perakende İcra Kurulu üyesi Ayşin Arca bizlerle birlikte. Ayşin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza tekrardan.
Hoş bulduk Ahu Hanım. Hoş bulduk.
Ee, nasıl başladı? Nasılsınız diye soralım her şeyden önce sektör olarak. Normalleşmeden bahsettiğimiz şu Haziran ayı işler nasıl başladı?
Şimdi
Neler yapıyorsunuz?
şöyle söyleyeyim, ben e, sektör olarak biraz kalbi kırık bir sektörü temsil ediyorum. E, biraz kalbimiz kırık bizim seyahat acentaları olarak.
Buyurun.
E, yüreğimiz dar. E, biraz e, yok sayılmanın e, üzüntüsünü yaşıyoruz seyahat acentaları olarak. Bakın, her şeyde bizlerin fikrini soruyorsunuz. Yani oteller nasıl, uçaklar nasıl derken bizlerin fikrini soruyorsunuz ama biz seyahat acentaları acaba ne durumdayız? Ben daha bugüne kadar bizim derdimizi soran bir televizyon programıyla pek karşılaşmadım.
E, buyurun, o ilki olsun o zaman <laughs> Ayşin Hanım.
Ee, otelleri soruyorsunuz. Aa, teşekkür ederim. Şimdi e, tut...
Bu birinci program oysa, buysa o olsun. Buyurunuz, platform sizde yani, sahne sizin.
Evet.
Buyurun.
Tamam. Şimdi e, birincisi, önce sorunuza cevap vereyim. E, normalleşmeye başladığımızda yurt içi turlarda e, belli destekler açıklandı biliyorsunuz. Seyahat acentaları üzerinden kredi alma, on sekiz ay destek ama bunun karşılığında da otel fiyatları yüzde kırk, yüzde elli artırıldı.
Evet.
E, artırıldı ama taksitlere bölünerek yapıldı. Fakat buna rağmen e, talep çok ama giden yok. Şu anda en çok giden, e, en çok seyahat eden kitle yazlıklarına seyahat eden kitle. Çünkü e, halkımız aradaki farkı değerlendirebiliyor. Benim e, bu otelci arkadaşlarımızdan, e, Otelciler Birliği'nden ve e, bunlardan sorumlu tur operatörlerinden, yurt dışında dört tane büyük tur operatörüne çok büyük destek verildi. Şimdi benim onlardan beklentim, benim ve on bin tane seyahat acentasının, ki bunun yarısından fazlası elli yıldır Türkiye'yi e, hakkıyla pazarlamaya çalışmış seyahat acentalarıyız biz.
Hı hı.
Herhangi bir e, yardım almadan.
Evet.
Bizim şöyle bir beklentimiz var. Madem bizim e, insanımıza yüzde elli artırarak bir fiyat politikası uygulanıyor, İnşallah Eylül ayı itibariyle kapılar daha açıldığı zaman, çünkü o şekilde söyleniyor, yurt dışındaki tur operatörleri de o ülkelere e, aynen on sekiz taksit ya da dokuz taksitle ama altı yüz elli dolara değil bin dolara. Çünkü, çünkü yadsınamaz bir gerçek var. Biz bu salgını başarıyla atlattık. Bu bütün dünya tarafından biliniyor.
Ee, bizde vaka sayısı çok olabilir ama ölüm sayısı az.
Evet.
Bizde iki tane çok büyük Sahra Hastanesi boşuna kurulmadı. Ee, yurt dışından gelecek olan e, hastaları da tedavi etmek amacıyla kuruldu. Dolayısıyla biz güvenli bir ülkeysek bu güveni ortaya çıkarıp e, altı yüz elli son on yılda e, altı yüz elli altı yüz otuz dokuz dolar e, civarında giden e, geliri bin dolarlara çıkarmalarını bekliyoruz. Çünkü Türk insanına eğer yüzde elli zam yapılıyorsa o zaman yabancılara da aynı şeyi yapacağız. Yapmıyorsak altı yüz elli dolara ve bir de ikinci başka bir söyleyeceğim şey var. Biz insanlara, yabancılara gel diyorsak onları da güvenli görüyoruz demektir. Demek ki bizler de oraya gideceğiz.
Hı hı.
Gidebileceğimiz kadar güvenli ülkelerdir. Ee, bu, e, bu dönemde seyahat acentaları belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Çok zorlu bir süreçten geçti. Bakın o uçağı, uçak firmalarının uçağı var.
Evet.
Elinde bir metası var. Otelcinin oteli var. Elinde bir metası var. Bir bankanın karşısına kamu bankalarını tenzih ediyorum. Bu dönemde sadece seyahat acentalarının yanında kamu bankaları durdu. Ve ben Tura Turizm adına ve birçok seyahat firması adına da belki konuşuyorum.
Hı hı.
Bundan sonraki politikamız tamamen kamu bankalarının kartlarını e, pazarlamak olacak. Onların e, kredi kartlarıyla alışveriş yapmayı tüketiciye e, bunu e, enjekte etmeye çalışacağız. Biz bu dönemde ba- ne bankalar, özel bankalar ki hepsi değil tabii ki, e, birçoğunu tenzih ediyorum ama e, en büyük zorluğa seyahat acentası elinde hiçbir metası yok, oteli yok, binası yok, uçağı yok.
Evet.
Bu seyahat acentaları ama e, güneşli günlerde büyük kazanımlara, e, çözüm ortaklarına büyük kazanımlar sağlamış.
Hı hı.
Fakat hiçbirinden destek göremedik maalesef.
Evet.
Devletin sağladığı,
Yani sizin bağladığınız, evet sizin bağladığınız turlarla e, aslında geliyor turistler ekseriyetle. Sektöre büyük bir katkınız var. Ama diyorsunuz ki biz burada sanki en zayıf halka gibiyiz. Aslında sektörün gerçekten önemli bir çözüm ortağısınız. Siz olmadan olmaz. O zaman herkes kendi pazarlamasını yapmanın da derdine düşer.
Ahu Hanımcığım, a,
Biraz şunu da bize anlatın. Bu üç aylık süre içerisinde sizin sektörde normalde yaza hazırlanmanız gereken bu dönemde hangi destekler geldi? Biraz onları bize toparlayın. Onları izleyicinin bilmesini sağlayın. Bir de tabii ki en son demin az önce girişte de bahsettiniz.
şöyle,
B D D K'nın bir işte bu kredi kartı taksit sınırını on ikiden on sekize yükseltmesi desteği de gelen son desteklerden bir tanesi. Hani bu ne kadar katkı sağlar? Neler bekliyorsunuz Ayşin Arca? Şöyle bir gelen destekleri dinleyelim.
Ahu Hanım bu söyle, bu söylediğin, bu, bu söylediğiniz şeyler iç turizme yönelik şeyler.
Evet. Ha.
Ama on bin seyahat acentasının on bini e, iç turizm yapmıyor.
Evet.
Asıl bunun büyük çoğunluğu ülkesini yurt dışında pazarlıyor.
Hı hı.
Şimdi ben demin söylediğinizde şöyle gireceğim.
Doğru, evet.
Bizler, biz seyahat acentaları hepimiz pazarlama firmalarıyızdır. Bakın tanıtım ajansı diye bir ajans kuruldu. Ben size bir örnek vereyim. Akdeniz çanağında Akdeniz çanağında İspanya, İtalya, Yunanistan, Malta, bütün bunların gemileri var.
Buyurunuz.
Gemi şirketleri var, çok büyük. Yani o ülkelerin gemi şirketleri var. Hepsi zor durumda şu anda. Tersanelerde yeni gemiler yaptırıyorlar. Ellerindeki gemileri kullanamıyorlar. Biz tanıtım ajansına şu fikri bile sunduk. Hazır böyle bir fırsat varken ellerindeki gemileri onda bir fiyatına satıyorlar. Türkiye'nin Akdeniz çanağında bayrağı olan bir gemi filosu var mı Ahu Hanım? Yok.
Evet.
Bir geminin on beş seferinde, on beş seferinden bir beş yıldızlı otelin yatırımı çıkıyor. Biz bu dönemde bu gemilerin on beş yirmi tanesini onda biri fiyatına ülke olarak, bakın şirket olarak demiyorum, ya da birlik olarak satın alıp renove edip iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide kendi bayrağımızda Akdeniz çanağında bu son derece kazançlı, sadece otelci değil, bir müşteri, gemiden inen bir müşteri esnafa kazandırıyor, restorana kazandırıyor, al-, e, alışverişçiye kazandırıyor, hediyelik eşyaya kazandırıyor.
Hı hı. Evet.
Biz bu, biz bunları sunmak isterdik. Sizi bu üç aylık dönemi bırakın.
Şimdi önemli, evet. Önemli çözüm önerileri de getiriyorsunuz anladığım kadarıyla. Ankara'ya ulaştırıyor musunuz? Nasıl o irtibat, iletişim Ayşin Hanım?
Ama ben lafa nasıl başladım? Kalbimiz kırık, biz yok sayılıyoruz dedim. Yok hükmündeyiz.
Evet, ama iletişim sürüyor mutlaka diye düşünüyorum, düşünmek istiyorum.
Ya iletişim tabii ki bakanı, iletişim bakanımızla sürüyor. Turizm bakanımızla sürüyor.
Evet.
Ama doğrusu bu değil. Bizim bir birliğimiz var. E, e, Turizm Bakanımızın da tek, yani e, başka baş, e, bakanlıklar arasında e, belli iletişimleri de sağlamak zorunda. Ama e, bizim bir birliğimiz var. Bakın TÜROB'u çok proaktif görüyoruz.
Hı hı.
Ama biz TÜRSAB'tan da, e, TÜRSAB yönetiminden de aynı proaktiviteyi bekliyorduk. Yani burada çıkıp bu kalbi kırıklığı, bu sözleri söyleyecek kişi ben olmamalıyım. Bu sorunları dile getirecek ve seyahat acentalarının ne kadar kıymetli olduğunu, seyahat acentalarının otellerden, uçaklardan çok daha fazla desteğe ihtiyacı olduğunu dile getirecek kişi ben olmamalıyım.
Evet.
Birlik her kanalda bankaların karşısına çıkması gerekiyordu.
Hı hı.
Özellikle özel bankaların karşısına çıkması, haklarımızı savunması gerekiyordu.
Evet, bu süreçte
Yalnız bırakıldık.
bu süreçte ayakta kalmanız gerekiyor acentalar olarak. Çünkü sadece bu yıl değil, bu seneyi bir şekilde geçirip önümüzdeki sene çok daha güçlü bir şekilde Türk turizminin e, dünya sahnesinde yer alması için sizlere ihtiyaç var şüphesiz.
Evet.
E, şunu da merak ediyoruz tabii Ayşin Hanım, biraz sektörden haber verin bize. Geçtiğimiz hafta e, malum bazı yurt dışı uçuşlar açıldı. Orada işler nasıl gidiyor? Yani uluslararası uçuşlar başladı mı? Hangi ülkelerle başladı mı? Başladı. Almanya bizim en önemli e, partnerlerimizden biri turizmde malum. İşte Almanya ile ilgili olumlu haberler gelecek gibi görünüyor mu? Biraz günceller misiniz bize o gelişmelerle ilgili?
Ya mesela Almanya, çok güzel bir şeye değindiniz. E, direkt Türkiye'yi e, pazarladığınız zaman bakın e, Avrupa Birliği ülkeleri bir karar aldılar. Kendi içlerinde seyahat ediyorlar. E, e, belli bir dönemine kadar, belli bir döneme kadar.
Evet.
Siz ne kadar güvenli olursanız olsun, olun, klasik yöntemlerle ilerlerseniz böyle e, engellerle karşılaşırsınız. Ama onun için demin e, gemi örneğini verdim. Bugün İtalyan gemisini kimse İtalyan gemisi olarak bilmiyor. Uluslararası bir gemi şirketi olarak biliyor. Siz eğer öyle piyasaya, sektöre çıksaydınız bu engelle karşılaşmayacaktık biz. Bir Türk firması olarak Akdeniz çanağında seyrediyor olacaktık. Şimdi e, şu anda aldığımız bilgilere göre eğer herhangi bir ikinci dalga, maalesef vaka sayısında şu son üç dört gündür bir artış var. E, ama ben şuna inanıyorum.
Maalesef, evet.
Bütün, bütün dünya bu e, tekrar kapanma yapacağını sanmıyorum. Çünkü gerçekten ekonomileri, bütün dünyanın ekonomisi e, e, vuruyor.
Hı hı.
E, fakat bu sene e, Eylül'den önce yurt dışından e, turist gelebileceğine pek ihtimal vermiyorum. E, aynı şekilde yurt dışına da seyahatin de Eylül, Ekim'den önce olacağını sanmıyorum.
Hı, evet.
Gene bu vesileyle üzülerek sizi buldum. Çok da güzel yüzünüz var. Anlayışla bakıyorsunuz.
<chuckles> Eksik olmayın, buyurun.
Ee, e, mesela uçaklar için, e, uçuşlar için bir tamim yayınlandı. Pandeminin hemen arkasından iade yapmıyoruz dendi. İadeyi uçuşlar başladıktan altmış gün sonra yapıyoruz dendi.
Evet.
Bizler uçakları ve yer hizmetlerini alıp bunlardan hikaye yazan, bunları pazarlayan seyahat acentaları bizler için tamim, o da bankacılar tarafından da anlaşılamayan e, bir tamim ancak Mayıs sonunda çıktı. Bunlar bizi üzdü Ahu Hanım.
Hı hı.
Bizler ayakta kalacağız ki, bakın bugün Booking nokta com, Agoda gibi e, sistem firmalarında kimseyi muhatap bulamıyorlar. Ama bizleri müşterilerimiz, misafirlerimiz üzdük, üzdüğümüz halde, elimizde olmayan nedenlerden dolayı üzdüğümüz halde telefon ucunda, ucunda arayıp içlerini dökebiliyorlar.
Evet.
Ben size turizmin iki bin yirmi yılında e, şu anda gördüğüm kadarıyla kısa vadede iç turizmi hareketlendirmeye de gayret gösteriliyor. Orada teknenin ve teknelerin, yani mavi yolculuğun, çünkü daha güvenli geliyor misafirlere ve e, yazlık villa e, kiralamanın e, ön plana çıkacağını düşünüyorum ve görüyorum da.
Hı hı.
E, otel fiyatları böyle yüksel, yüksek e, seyretmeye devam ettiği takdirde bizim halkımız çok akıllıdır Ahu Hanım.
Evet. Hı hı.
E, bizim halkımız on sekiz taksidi ödeyeceğim ama yüzde elli ödeyeceğim, ödemeyeceğim der.
E, sonunda da otelcilerimiz e, e, doğru yolu bulacağına inanıyorum ben.
Hı hı.
Evet, on sekiz taksit piyasayı canlandırması açısından çok iyi. Seyahat acentalarının üzerinden alınması da bizlere çok büyük katkı. Ama dediğim gibi talep çok. Ama geceliği bin beş yüz iki bin lira olan bir otele on sekiz değil otuz sekiz taksit yapsanız gitmez. E, müşteri gitmez. Onun yerine e, yazlık ya da bir ahbabının yazlığına gitmeyi tercih eder.
Evet.
Bizim artık bu sene iki bin yirmi bire bakmamız lazım.
Evet.
iki bin yirmi bir içinde tanıtım ajansımızın yüzde sekseninin otelcilerden değil turizm acentalarından oluşmasını buradan Turizm Bakanımız ve Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum ve rica ediyorum.
Anladım. <chuckles> Peki Ayşin Hanım. Devam edeceğiz. Soracağım sorularımı. Ee, sizin de tabii ki bu kriz döneminde en büyük sorunlarınızdan bir tanesi iade sorunu oldu. Az önce böyle değindiniz, biz tatlılıkla, bir irtibatla, telefon görüşmeleriyle, e, bu süreci elimizden geldiğince yönetmeye çalıştık dediniz. İade bekleyenler ne oldu? Özellikle tur paketleri, işte sizler üzerinden, e, tur satın alan, e, müşterilere hangi çözüm önerilerini sundunuz? Orada nasıl gitti işler? Hala nasıl devam ediyor?
Bakın gene inovatif, biz e, pazarlama firmaları olduğumuz için e, gene inovatif çözümler yaratmaya çalıştık çaresizlikten.
Ve ha, tur... Evet. Evet.
E, kupon e, verdik, açığa alıp e, zarar etme pahasına. Çünkü Türk lirası, birçok turizm firması yurt dışını Türk lirası olarak sattı. Türk lirası cinsinden sattı. Açığa alıp iki bin yirmi üç yılına kadar hakkı saklı belgeleri verdik. E, buna teveccüh e, büyük bir bölümü, müşterilerimizin yüzde yetmişe yakını, inanın biz en büyük desteği misafirlerimizden aldık. E, güven endeksinin sadece Tura Turizm e, özelinde konuşmuyorum.
Hı hı.
Bütün meslektaşlarımın öz, e, genelinde konuşuyorum. Bütün markaların öz, ve her küçük marka bile, Yeşilyurt'taki küçük bir acenta bile bir markadır bir defa. E, onların güveniyle ayakta kaldık. İade de en son Mayıs ayında, Mayıs'ın son haftasında çıkan tamime göre uçaklar ilgili destinasyona başladıktan yetmiş dört gün sonra iadeler yapılacak.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu tamimde de maalesef bankacılarımıza biz bu tamimi, yani tüketicimiz anladı, bankacılarımız anlamadı, özel bankacılarımız. Bunu anlatmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Ee, bu iade sürecini hepimiz çok sıkıntılı, üzülerek. Ahu Hanım, bir insan elli dört yıl, ben bir profesyonelim, buranın sahibi değilim. Ama düşünün ki bu bütün firmalar hemen hemen aile şirketi Türkiye'de. Bakanımızın dahil şirketi aile şirketi.
Hı hı.
Bir e, aile e, doğuyup büyüttüğü bir markanın ziyan olmasını, ona laf gelmesini istemez. Evladı gibi görür.
Şüphesiz. Tabii.
E, ve bu süreçte biz elimizde olmayan, bize uçaklar iadeleri yapmadılar, yapmadıkları gibi ceza uyguladılar ve cezaları ödememizi istediler. İade yapmadılar ama cezaları ödedik. Cezaların, cezalar için yetmiş dört gün beklemedik. Gemilere ön ödeme yaptık, e, yerel hizmetlere ön ödeme yaptık.
Evet.
Bunların hiçbirinin iadesini alamadık. Ama tabii ki misafir de bunu anlamak zorunda değil.
Evet.
Anla, biz misafirimizi üzdük.
Şimdi evet, yani tabii e, güneşli günlerde e, çözüm ortağı gibi hareket etmek kolay. Mesele bu günleri, bu sıkıntıları birlikte atlatabilmek. Çünkü öyle böyle bugünler de geçecek Ayşin Hanım ama bunlar unutulmayacak şüphesiz. Siz de ona göre çözümlerinizi bundan sonra geliştireceksiniz.
Şüphesiz.
E, sunucu olarak bir katkıyı da bu yorumla gelir.
Geliştirdik de zaten kamu bank.
Heh, şimdi kamu bankalarıyla biz bundan sonra ancak kamuyla gideriz diyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun. Evet.
E, hiç tur sattın anlıyorum.
Ancak kamuyla gideriz.
Ben çok iyi anladım sizin derdinizi.
Hayır.
Şimdi özel bankaları bırakalım. Bayağı mesaj <laughs> vermiş oldunuz. Ee, hiç tur sattınız mı Ayşin Hanım?
Evet.
Merak ediyoruz biz böyle dışarıdan bakan insanlar. Böyle Temmuz, Ağustos hiçbir kıpırdama var mı? Bazı çünkü hatlar karşılıklı açıldığı açılacağı için.
E, tekne, tekne, mavi yolculuk, mavi yolculuk. Şimdi mavi yolculuk ve villa e, kiralaması yaptık.
Ha.
Ama yurt dışı turu zaten e, satmıyoruz.
Tamam.
Prensip olarak Türk Hava Yolları'ndan e, ve diğer hava yollarından tam tarifeyi almadan satmak, satışa çıkmak etik olmaz. Hayali bir satış olur. Bir de şöyle düşünün Hanım, iadesini yapmadığımız bir misafire bir de tur satmaya kalkmamız pek bir şık olmaz herhalde. Önce iadeleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, siz tabii elli dört yıllık da bir firmasınız. Dediğiniz gibi bir güven ilişkisi üzerinden eminim e, müşterileriniz var.
Evet.
Sizinle yıllardan beri çalışan müşterileriniz var. Şimdi Ayşin Hanım, o yüzden hani bunca krizi atlatmış bir firma olarak pek çok e, sizin gibi olmayan, piyasada daha yeni olan pek çok firmanın gözü de kulağı da sizin üzerinizdedir. Biraz örnek çözüm e, noktasında bazı örnek uygulamalar ne yaptınız? Biraz anlatır mısınız? Tura Turizm bu kriz dönemini nasıl geçirmeye çalışıyor? Az önce birkaç bir şey öğrenmiş olduk. Hem mavi yolculuğa ağırlık verdik dediniz. Biraz daha villa satışı pazarlaması, orada da aracılığa anladığımız kadarıyla o mesajları aldım ben. Başka neler yaptınız? Biraz böyle bir kendi yol haritanızı paylaşmanızda bir sakınca yoksa.
Başka kupon, e, kupon, kupon e, sistemi çıkardık pandeminin hemen arkasından.
Buyurun.
iki bin yirmi üç yılına kadar geçerli indirim kuponları e, e, piyasaya sürdük e, misafirlerimize ve çok e, ilgi gördü. Yani e, tur satmıyoruz, e, indirim kuponu e, veriyoruz. Yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli.
E, bu da bize biraz e, can suyu gibi geldi e, açıkçası. Can suyundan daha öte misafirin bize olan güveni bizi cesaretlendirdi Ahu Hanım. Yani misafirlerimizin e, buna çok teveccüh göstermesi, e, başarılı e, olduk e, gibi bir kibire girmeyeceğim.
Hı hı.
Aksine e, inanılmaz duygulandık biz yönetim olarak. Demek ki o güveni hala biz de, bizi isim veriyorum, Jolly'de, Pronto'da, Set, muhakkak diğer firmalarda aynı güveni misafirleriyle sağladığını da yakinen biliyorum. Biz kupon satarak, yani e, iki bin yirmi üç yılına kadar geçerli kupon e, ama fiyat vermeden, sadece indirim vererek böyle geldik.
Hı hı.
Bu seneyi de tekne ve villa üzerine ilerleyeceğiz.
Anlıyorum.
Yılbaşı turlarına doğru yöneleceğiz. Ülkemizi de hazır Ayasofya şu anda konjonktür gereği çok dünyada konuşulurken ülkemizin de isteriz ki e, Tanıtım Ajansı Bakanımız bizi dinlesin, e, bizleri de çağırsın. Gerek bu gemi olayında, gemi demin bahsettiğim, gerek kültür turizminde ve gerek sağlık turizminde biz seyahat acentalarından daha başka fikir üretebilecek, daha zeki bir e, topluluk olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü bizim bütün know-how'ımız bunun üzerine kurulu, tanıtım üzerine kurulu.
Evet. Şüphesiz. İşin pazarlama tarafı sizde en başta çünkü işin omurgası olarak.
Evet.
Ee, biraz gemiye değinelim.
Evet.
Bu yaz biraz herhalde zor değil mi? Siz de çünkü e, yıllardır bu gemi e, turizmi üzerine, e, cruise e, gemi üzerine de kurulu bir sistem de var aynı zamanda e, Tura Turizm olarak. Ne düşünüyorsunuz gemi seyahatleri? Oldukça yara aldı tabii. Ciddi e, trajediler yaşandı burada. Nasıl görüyorsunuz Ayşin Hanım? Bunları, bu bulut üstünden gider mi?
<laughs> Evet.
Ama bu seneye zor herhalde gibi.
Evet, Tita- Titanic gibi oldu gemiler.
Özellikle gemi işi.
Gemiler Titanic gibi oldu maalesef.
Maalesef.
Ee, buna rağmen izliyoruz, yakından izliyoruz. Ee, şimdi bakın, Türkiye'nin, Türk müşterisinin, Türk tüketicisinin gemi hafızası on senelik. Ama dünyadaki gemi e, müşterilerinin hafızası otuz kırk yıllık. Amerika'da yapılan araştırmaya göre e, gemi müşterileri bütün bunlara rağmen yüzde sekseni tekrar gemiyle seyahat etmek istiyor. Bu bizim için, bizim halkımız için geçerli değil. Bir süre gemiyle seyahat etmeyeceğiz. Bunu biliyorum. Çünkü gemi virüsleri de içinde barındırabilir ya da o kadar kötü yönetildi ki bu koronanın ilk döneminde gemilerden tahliye yapılmayınca, e, içeride kalınca e, bu bir süre, yani iki bin yirmi iki bin yirmi birin ortasına kadar Türk müşterisi açısından gemilerin, zaten onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bazı Akdeniz ülkelerinde gemiden korkuş var. Amerikalılarda yok. Hazır böyle bir fırsat varken bu gemili, ama eninde sonunda gemiler, büyük gemi şirketleri bu güveni sağlayacaklar. Bu önlemleri alacaklar. Nasıl oteller bugün sertifika alıyor?
Hı hı.
Gemiler de C L I A diye bir e, kuruma bağlılar. C L I A'dan şu anda sertifika, gemilerinin içlerini değiştirme dönemi yaşıyorlar.
Hı hı.
Ve çok önemli, çok büyük kazanç getiren bir segment. E, iki bin yirmi birde şu anda bize gelen listelere göre, e, her şey normal gözüküyor gemiler açısından, Türkiye'ye gelecek gemiler açısından.
Hı hı.
E, eğer herhangi bir ikinci dalga gelmediği takdirde. Hatta, e, e, eski, evet umuyoruz.
Umuyoruz.
Neden? E, Ahu Hanım, gemi duramaz, gemi limanda duramaz. Gemi denizde seyretmek durumundadır. Ve bir şekilde bu büyük gemi firmaları, e, güvenlikle ilgili tüm önlemleri alacaklarını, a-, alma yolunda ilerlediklerini de biliyoruz. Ve bulundukları, sahip ol, yani içinde bulundukları ülkelerin de devletlerinden büyük yatırımlar, yardımlar, destekler alıyorlar bu konuda.
Evet, şüphesiz. Çok da büyük e, limanlar devreye girdi son yıllarda.
Evet, evet,
Başta İstanbul olmak üzere bir büyük liman açılacak malum. Hem kruvaziye için hem yük ve ticari amaçla diliyoruz.
evet, evet.
E, bu bilinçaltı da temizlensin diyelim. Şimdi şunu da soralım Ayşin Hanım. E, öyle böyle yurt dışı uçuşlar açılacak. E, içeride sıkıntı yok ama tatil için güvenli ülke var mı? Yani öyle bir kavram var mı yoksa oturalım mı? E, Türkiye içinde mi kalalım? Ee, ne önerirsiniz tüketiciye?
Tatil için güvenli ülke var.
Hah, buyurunuz.
Tatil için güvenli ülke var tabii ki.
Dinleyelim biraz sizden önerileriniz.
Mesela çok büyük bir başarı hikayesi yazmış Küba var. Ee, adalar var. Zanzibar, Mauritius.
Hı hı.
Bunlar başarı hikayesi yazdı. Aslına bakarsanız Tayland bile çok büyük bir başarı hikayesi yazdı. Şimdi ülkeler güvenli. E, mesele Yunan adaları var. Biliyorsunuz Yunanistan çok başarılı geçti bu sınavı. E, çok çabuk kapattı.
Evet.
E, hem vaka sayısı çok az hem ölü sayısı e, çok az. Vaka sayısının az olması büyük başarıydı. Yunan adaları var.
Hı hı.
E, daha ziyade eğer yurt dışını düşünen misafirlerimiz varsa adaları tercih etmesini, yani Yunan adası, işte Zanzibar, Mauritius, Maldivler, çünkü buralar korunaklı yerler. Buralara çok insan kapandığı için kimse gitmedi ve vaka sayısı çok az oldu. Aynı şekilde Phuket'te çok az vaka sayısı oldu. Ama tabii bu ülkelerin de kapılarını açmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar da kendileri koru-, kendilerini koruyacaklar. Ahu Hanım, iki bin yirmi yılının Ekim ayına kadar ülkeler e, sadece güvenli olmaları önemli değil. Bizleri de güvenli görmeleri önemli. Sadece Türkleri değil, başka ülkeleri de güvenli görmeleri önemli.
Evet.
Kapıları güvenli olan yerlerde kapılarını açmaktan imtina ediyorlar şu anda. Ve haklılar da bu konuda.
Hı hı.
Ama Eylül, Ekim gibi ve iki bin yirmi birde, çünkü çok sıkıldı insanlar. Bir de şöyle bir algı oluştu. Özellikle elli yaş ve üstü, e, misafirlerde, e, hazır fırsat varken dünyayı göreyim.
Hı hı.
E, bir daha başka bir virüs gelmeden, e, her şey temizlendikten sonra görmek istediğim yerleri göreyim algısı oluştu.
Hı. <chuckles> Evet, doğru. Evet.
E, iki bin yirmi birde büyük bir patlama bekliyoruz yurt dışı seyahatlerde.
Evet.
İnşallah diyelim. Son soru. Ee, tabii ki neredeyse milattan önce milattan sonra gibi bir şey yarattı korona bizim hayatımızda. Hem kişisel olarak hem ekonomi bazında, sektörler bazında. Daha milattan sonrayı da tam görmedik. Daha çok fazla değişim dönüşüm yaşanacak. Tüm sektörler bundan nasibini alacak ama e, turizm sektörünün e, payına ne düşüyor? Yani bu nasıl bir deneyim oldu? Hangi gözümüzü, hangi gözünüzü, hangi reflekslerinizi daha kamçılayacak? E, ne gibi değişim dönüşümlerle nasıl bir çözülme çıkacak ortaya ve hangi çözümleri yaratacak sektör kendi adına e, salgın sonrası? Bir salgın gerçeğiyle yüz yüze kaldık çünkü hayatımızda. Böyle bir şeyin olabileceğini artık biliyoruz. E, bir yandan da tabii Türkiye krizlerde hızlı eyleme geçme, çözüm üretme konusunda da gerçekten e, isterse iyi bir performans sergiliyor. Tüm bu bileşenler bir araya geldiğinde sektör adına beklentileriniz ne, değişim dönüşüm ne olacak? Şunu da ekleyeyim çok kısaca. Malum son dönem uluslararası turizmi tetikleyen online e, firmalar, isimlerini zikretmeyeyim. Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz? Oda kiralayan, ev kiralayan, villa kiralayan, bütün bunlarla bir genel bir değerlendirmeyle finalize edelim Ayşin Hanımcığım. Buyurunuz.
Şu anda tüketicinin algısında tamamen hijyen var, güven var. Yani güvenmeli, e, gittiği yerin e, hijyenine ve orada virüs barındırmadığına güvenmeli. Bu da bireysel daha az, e, yani böyle kırkar kişilik, yirmişer kişilik ya da büyük oteller değil, küçük oteller, küçük butik e, karavan turizmi, e, çadır turizmi, bakın bunlar e, revaçta olacak. Tarım turizmi, e, yani tarımla toprağa, e, çünkü doğada olduğunuz zaman virüsü kapmanız çok çok daha zor.
Hı hı.
E, neredeyse imkansız açıklıkta olduğunuz zaman. Biz dönüşümü e, bu alanda e, gerçekleştiriyoruz.
Evet.
İkinci dönüşümde çok güzel bir şey deneyimledik.
Bekliyorsunuz. Evet.
E, evden çalışmanın, e, yani e, personelin evden, bir kısmının evden çalışmasının gerçekten e, yararlı olduğunu gördük. Daha iyi performans aldığımızı gördük. E, bunu bir süre daha devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bence birçok seyahat acentasında da e, aynı fikir oluştu. E, bu online e, siteler için, şimdi bu online, şimdi hep şöyle söyleniyor, dijitale dönüşüm olacak. Dijital çağ başlayacak.
Evet.
Ben kendi ülkem adına söyleyeyim. Bizim ülkemizde e, turizmde bizim insanımız dokunmak, konuşmak ve samimiyet ister. Dolayısıyla bu dönemde dijital platformlar sınıfta kaldı. Yani o online siteler sınıfta kaldı. Çünkü cevap veremediler.
Güvenilirlik açısından ve anlıyorum. Peki.
Evet, cevap veremediler.
Ayşin Arca çok, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli katkınız için kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim Ahu Hanım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sezonda tekrar görüşürüz. Biraz.